Kolyeniz. Sence de tuhaf değil mi? Pınar'ın birden arabanın önüne çıkması. Sonra Yaman'ın kardeşi olarak konağa gelmesi. Bu kadar tesadüf olamaz bence.
Bana şüphecisin derdin, şimdi aynını sen yapıyorsun.
Bilmiyorum. Aklım almıyor. O kızı gözüm tutmadı demiştim sana. Annen için çok zor bir durum.
Zor.
Bir gün sen de birine aşık olursan eğer, karşıma geçip açık açık söyle, olur mu? Yeter ki beni aldatma. Bana yalan söyleme.
Ben sana yalan söylemem. Ben seni aldatmam. Sen de bunu aklından çıkartma, tamam mı? Benim gözüm senden başkasını görmüyor, görmeyecek.
Şu an böyle tabii. Ama bundan on sene sonra, belki yirmi sene sonra ne olacağını bilemeyiz ki. Ya duyguların değişirse?
Kırmızı kar yağarsa değişebilir.
Ama ben sana ciddi bir şey söylüyorum. Sen dalga geçiyorsun benimle.
Gel buraya, böyle şeyler düşünme.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Benim midem kazındı. Kendime sandviç falan bir şeyler hazırlayacağım. Sen de ister misin?
Yok hayatım. Sana afiyet olsun.
Kalp Yarası A T V'de.